Bugün sizinle cümle vurgusu çalışacağız. Cümle vurgusu ve ara söz çalışacağız. Çok zor sorular için yine de belirteyim. DDA bağlacı ve ki bağlacı vurguyu kendisine çeker ve kendi önündeki sözcüğe taşır. Ara söz iki virgül ya da iki kısa çizgi arasında verilir. Cümle vurgusu ve ara söz önemli, soru getirir. Dikkat edin kendinize. Görüşmek üzere. Merhaba arkadaşlar. Şimdi bugün sizinle cümle vurgusu çalışacağız. Cümle vurgusu ve ara söz çalışacağız. Cümle vurgusu ve ara sözü ben genellikle öge bittikten sonra sınıfta anlatırım ve hep şey derim böyle, artık konu bitti ama bu da cilası. Bu cilası bölümü. Yani soru çözerken sizi rahatlatacak. Özneyin yüklemi dolaylı tümleci buluyorum ama dediğinizde böyle detaylı farklı sorular geldiğinde bunlarla ilgili oluyor onlar genelde. O yüzden bir cila yapalım diyorum sorularla, ne dersiniz? Önce cümle vurgusuyla başlayalım. Cümle vurgusu cümlenin en önemli kısmıdır. Cümlenin en önemli kısmı yüklem değil, tekrar söylüyorum. Yüklemin işaret ettiği vurgu kısmıdır. Bazen soru size diyecek ki aşağıdakilerden hangisinde özne en önemli ögedir? Eşittir, özne vurgulanmaktadır. Peki cümlede vurgu nerede olur? Bunu kulakla halledebilir miyiz diyor çocuklar. Evet, kesinlikle halledebilirsiniz ama doğru vurguyla konuşuyorsa karşınızdaki kişi halledebilirsiniz. Doğru vurguyla konuşmuyor ise halletmeniz zorlaşır. O yüzden bir dil bilgisi kuralı olarak öğrenmeniz gerekir. Buyurun görelim cümle vurgusu. Cümle vurgusu, öncelikle şunu hiçbir zaman unutmayın. Cümle vurgusuyla ilgili size birkaç tane madde vereceğim. Birinci madde, yüklem yani baba fiilse. Geliyor. Yükleminiz fiilse, yani burada olduğu gibi, birinci örnekte olduğu gibi çöz, yüklem. Bunu böyle Pixar'ın ışığı gibi düşünün, tamam mı? Yüklem fiilse hemen önündeki ögeyi vurgular. En çok onu aydınlatır. Hemen bu soruyu çöz dediğinizde çöz, yüklem. Neyi çözeyim bu soruyu? B'li nesne. Demek ki bu cümlede belirtili nesne vurgulu. Yüklemi yer değiştirdiğiniz müddetçe vurgu hemen önündeki bölümde olur. Eğer yükleminiz bu örnekte olduğu gibi en baştaysa, Pixar'ın ışığını koyduk. Nereye aydınlatacak? Aydınlatacak kimse yok. O zaman vurgu yüklemin kendisinde olur. Hemen altındaki örnek. Yüklem burada. Pixar'ın ışığını çizdim. Çık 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 çık. Çözersin yüklem. Kesin çözersin. Yani zarf tümleci vurgulu. Anlaştık değil mi? Yüklemi nereye koyarsanız vurgu onunla birlikte kayar. Fakat bu yüklem fiilse. Hemen buradan çizgiyi çektim size. Yükleminiz isimse.
En zor soru bu soruydu dediğinizde bu Pixar'ın ışığı kadar güçlü ama bu bir mum ışığı gibi düşünelim mi bunu? Şöyle bir mum ışığı. Mum ışığı, yani yükleminiz bir mum ışığıysa en çok nereye aydınlatır? Kendini aydınlatır. Aydınlatacak herhangi bir yer yok. Kendini aydınlatıyor. İsim cümlelerinde vurgu yüklemde olur. O zaman ikinci maddeniz geldi. Yüklem isimse ne olur? Vurgu kendinde olur. Hemen üçüncü madde, çek çizgiyi. Niçin zordu bu soru ya da bu mu en zor soruydu dediğinizde soru cümlelerinde vurgu nerede olur? Burada soru cümlesi vurgu, şöyle düşünün. Neyi soruyorsanız onu vurgularsınız değil mi? Dolayısıyla bu soruda niçin zordu bu soru dediğinizde niçin? Vurgu da burada, cevap da burada, her şey burada. Ya da bu mu en zor soruydu dediğinizde bu mu? Sorduğunuz yer vurguladığınız yerdir. Yani 3 numaralı madde soru cümleleri. Yüklem fiilse Pixar'ın ışığı önündeki. Yüklem isimse mum ışığı kendisi. Soru cümlelerinde ise sorunun kendisi. Tam olarak vurguyu anlattım şimdi size. Fiil cümlelerinde, isim cümlelerinde ve soru cümlelerinde. Bir de aslında DDA ve ki bağlacı vurguyu kendi üstüne taşır ve kendinden önceki bölüme taşır ama bu genellikle çok sorulmaz, çok detaydır. Çok zor sorular için yine de belirteyim. DDA bağlacı ve ki bağlacı vurguyu kendisine çeker ve kendi önündeki sözcüğe taşır. Fakat sizin için, yani ÖSYM için ve LGS için bu kadarının yeterli olduğunu düşünüyorum. Hemen sorulara geçelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde nesne vurgulanmıştır? Bu ne demek? Yüklemin önüne nesne koy üstadım demek. Peki koyalım, hadi bakalım. Yaşlı adam pencereye yaklaşarak bize bir şeyler söyledi. Söyledi yüklem. Söyleyen kim? Yaşlı adam özne. Ne söyledi? Bir şeyler. Vurgulu mu? Evet, Pixar'ın ışığı burayı gösteriyor. Biz cevabı bulduk sanırım. Cevap Adana. Hemen ikinci soruya geçelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde dolaylı tümleç vurgulanmıştır? DT, dedene dıt, E, D ve den haleki alan sözcükler dolaylı tümleç olur. Vurgulanmıştır. Bu ne demek? Yüklemin önüne DT koy demek. İndim. Düşüncelerini ifade ederken onlara duygularını katmaz. Bak şimdi burada ED'den yok, burayı yormuyorum. Ağlarım komik halime güldüğüm gelince aklıma. Bakın dikkat edin, devirmiş çok güzel. Yüklemi buraya koymuş, önü boş. Zorlamıyorum soruyu. Turist kafilesi bu sabah Aspendos'a gidecek.
Yakaladım sanki. Bakın burada yönelme var. Gidecek yüklem. Nereye gidecek? Aspendos'a. Seni yakaladım. ED'den kuralını bilen burayı da yakalar. Ama lütfen ezberden değil, mutlaka yükleme soru sorun. Vurgu. İsim cümlesi kendinde. Fiil cümlesi yüklemin önünde. Soru cümlesi sorunun kendisinde. Bugün vurgunun üstüne bir de size ara söz yani açıklayıcı ögeyi anlatacağım. Bazen böyle soru kalıplarında görüyorsunuz, diyor ki aşağıdakilerden hangisinde özne açıklayıcısıyla verilmiştir? Ya da işte hangisi farklı öge açıklayıcısıyla birlikte verilmiştir, hangisinde gibi sorular görüyorsunuz. Bu ara söz sorusu aslında. Ara söz parantez içindeki bilgiden ya da tırnak içerisindeki bilgiden farklıdır. Ara söz genellikle ara cümle ve ara söz olarak ikiye ayrılır. Önce onu söyleyeyim. Ara söz açıklayıcıdır. Yani ilgisiyle bağlar. Mesela Tarsus'a, doğduğum kente, orada iki virgül ya da iki kısa çizgi var. Ara söz iki virgül ya da iki kısa çizgi arasında verilir. Bu hafta sonu da gidiyorum dediğinizde mesela Tarsus doğduğum kent, o onun açıklayıcısı olarak verildi. Bunu unutmayın, bu ara söz. Bazen de ara cümle şeklinde gelir ve aklıma geldi sokuşturdum gibi bir anlamı olur. Yani tam olarak açıklayıcı olmaz. Mesela dersin ki Atatürk, ki bunu herkes bilir, bu ülkenin kurucusu ve kurtarıcısıdır dediğinizde Atatürk'ten sonra koyduğunuz bölümünde bakın ne söylediniz? Ki bunu herkes bilir. Bakın dikkat edin, bu bir söz değil, bu bir cümle, yargı belirtiyor. Ama açıklayıcı da değil. Yani Atatürk'ün kim olduğunu falan açıklamadı az önceki gibi. Tarsus yani doğduğum şehir anlamı yok bakın. Bu da ara cümle. Şimdi bununla ilgili örnekleri de bir görelim. Birazcık örnekler üzerinden anlatayım. Sonra sorusunu çözelim ve pekişsin. Haydi buyurun tahtaya. Ara söz yani açıklayıcı öğe yazmışız. Böyle bir yanlışlık olmuş. Ne dedim? Artık öğe değil öge. Yumuşak G'yi kaldırdılar. 3-5 sene oldu. Mehmet'i yani bak yani ilgisi var. En yakın arkadaşımı yolcu ettik dediğinizde bu iki virgül arasında gördüğünüz ya da iki kısa çizgi arasına koyabileceğiniz bölüme ara söz denir. Yolcu ettik yüklem. Kimi yolcu ettik? Bakın soru burada. Kimi yolcu ettik? Mehmet'i. Yani belirtili nesne. O zaman bu abimiz de belirtili nesnenin açıklayıcısı. İkisi birlikte tek bir öge olur ve belirtili nesneyi verir. Buraya özne koyarsanız öznenin açıklayıcısı olur. Mesela 5. soruyu hepimizin bildiği üzere kimse çözemedi. Hemen bu örneğe bakalım. Çözemedi yüklem. Çözemeyen kim? Kimse özne. Neyi çözemedi? 5. soruyu nesne.
Peki bu ne? Hepimizin bildiği üzere. Bakın benim Atatürk örneğim gibi burası herhangi bir şekilde öge açıklayıcısı değil. Hatta cümlenin hiçbir ögesi değil. O yüzden açıklayıcı olmayan şuradaki ara cümleye CDU yani cümle dışı unsur diyoruz. Orayı görmüyoruz. Bu cümlede kaç öge var? 1, 2, 3 öge var. Burası yok farz edilir. Açıklayıcı ara sözler ise açıkladıkları ögeyi paylaşırlar. Hemen bakıyorum. Burada hemen küçücük bir bilgi girmişim size hazır CDU demişken. Türkçe'de ara cümleler yani açıklayıcı olmayanlar ve hitaplar CDU'dur. Yani cümlenin hiçbir ögesi değildir. Bunu unutmayın. Susalım biraz, susalım yüklem. Ne kadar susalım? Biraz susalım zarf tümleci. Arkadaşlar ne? Arkadaşlar cümlenin hiçbir ögesi değil. Şöyle düşünün. Buradaki arkadaşlar yerine de diyebilirsiniz, şşt de diyebilirsiniz, hey de diyebilirsiniz. Buradaki arkadaşlar cümle dışı unsur. Hitaplar cümle dışı unsurdur. Açıklayıcı olmayan ara söz, ara cümleler cümle dışı unsurdur. Bu iki maddede size bonus bilgi olsun. Hemen sorulara geçelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ara söz dolaylı tümlecin açıklayıcısı e, de, den, de, dene, dıt, ara söz. Peki bakalım. Erkenden sabah 4'te yola koyulduk. Yola koyulan kim? Biz. Ne zaman? Bakın soru şu. Ne zaman? Bu dolaylı tümleç sorusu değil. Erkenden yani sabah 4'te. Zarf tümleci açıklayıcısıyla verilmiş. Hacı hacıyı Mekke'de, derviş dervişi tekkede bulur dediğinizde maalesef ara söz yok. İki virgül ya da iki kısa çizgi arasındaki bilgiye ara söz denirdi. Bu eserden herkesin elinde olması gereken kaynaktan uzun uzun söz ettim. Söz ettim yüklem. Bakın soru şu. Neyden söz ettim? Neyden? Bu eserden. Yani herkesin elinde olması gereken kaynaktan. Neyden? Kaynaktan dolaylı tümleç. Dolaylı tümleçin açıklayıcısı. Cevabı bulduk sanırım. Cevap Ceyhan. Alttaki soruya geçelim hemen. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde zarf tümleci açıklayıcısı ile birlikte kullanılmıştır? Zarf tümleci ve açıklayıcı. Okey, ara söz sorusu yine. Aşağıya doğru bakınca bu yana doğru geldiklerini gördüm. Herhangi bir ara söz gören var mı? Yok. Oyalanmayalım. Bu roman düşünerek yazmanın güzelliğini gösteriyor. Açıklayıcı gören var mı? Ara söz yok. Bu arabayı geçen gün ayın 19'unda Aynı yazmışız, yine yanlış. Ayın 19'unda satın almıştık. Bakın şimdi. Satın almıştık. Neyi satın almıştık? Bu arabayı. Geçen ne zaman satın almıştık? Geçen gün. Yani zarf tümleci. Yani ayın 19'unda. O zaman burada geçen gün yani ayın 19'unda zarf tümleci açıklayıcısıyla birlikte verildi. Cevap Ceyhan. Şimdi gördüğünüz üzere biz açıklayıcı dediğimizde ara söz kullanıyoruz. Toparlarsak ara söz iki virgül arasında ya da iki kısa çizgi arasında verilir. 1. Açıklayıcı olanlar açıkladıkları ögeyi paylaşırken, açıklayıcı olmayan ara cümleler ise cümle dışı unsur yani CDU olur. Umarım biraz yardımcı olabilmişimdir arkadaşlar sizlere. Cümle vurgusu ve ara söz önemli, soru getirir. Dikkat edin kendinize. Görüşmek üzere.